Arkadaşlar burada Peugeot'da çalışan bir yoldaş var. Beni çok sever o. Videolarımı da çok seviyor gerçekten. Şimdi bu yoldaşın şurası Peugeot abiler. Bu Peugeot'da çalışıyordu ya. İçeriği tadilat almışlar. Arabalar dışarı atmışlar. Gidin dışarıda araba satın diyorlar. <laughs> Arkadaşlar dışarıda size araba göstereceğiz. Bu dört yüz sekiz abiler, başlayalım.
Aracımızda
Şimdi abiler şu dört yüz sekizin önce bir paketini bir başlayalım. Paketini abi.
bu G T paketli olan modelimiz.
Yani en full paketi bu.
Bu en dolu olan paketimiz.
Şimdi bunda hafızalı koltuğu görüyoruz. Şeyleri görüyoruz. Baba şimdi en dolu paketlere koyduğu koltukla Allure paketlere koyduğu koltuk aynı mı?
Değil.
Değil değil mi?
Farklılık var. Cam tavan farkımız var.
Tavan farkı da var.
Elektrikli bagaj farkımız var.
Baba biz çocukken Kit diye bir dizi vardı, biliyor musun? Hatırlıyor musun?
Doğru.
Aynı ona benziyor bak bu araç.
Aynen.
Yani elektrik şeyden mi açıyorsun onu kumandada?
Kumanda ya da ayakla.
Ayakla da mı açılıyor?
Ayakla da açılıp kapanabilir.
Yedek lastiğimiz var mı abi?
Var.
O da var. Güzel. Fransızların zaten bu süspansiyonları da güzeldir. Süspansiyonları ne alem abi? Ha, koltuk da yattı şuradan.
Oldukça yumuşak.
Koltuklar buradan mı yatıyor?
Tabii onu da çekin isterse onu da yatırabiliriz.
O da yattı. Şimdi kocaman oldu.
Arkaya kocaman bir şey bagaj.
Ha, şu da çıkıyor abi.
Tabii çıkabilir. Arka fazla çıkabilir.
Vallahi on numara. Şimdi şuraya basıyoruz.
Tabii.
Kapatıyoruz abi.
Bir de ekranına bakalım. Şöyle buyurun anahtarı.
Dur abi şöyle bir içine bir gireyim ben. Vallahi şimdi bak bu koltuk on numara beş yıldız abi. Ne dersen de. Şimdi A G R ne demek abi?
Çünkü A G R koltuk bu. Sırt ve bel destek onaylı.
Bunun direksiyon nasıl kalkıyor abi yukarıya?
Şu.
Ha, ta ileride.
Kilitledim. Şimdi çalıştıralım. Geri doğru itelim. Seni sıkıştıracak.
Vallahi sıkıştırıyor beni. Şu sesi de bir kapatalım abi. Ha, direksiyonda.
Şuradan da ekranı değiştirebiliriz. Kokpit tasarımını.
Vallahi tasarımlar da değişiyor, şeyler de değişiyor. Şimdi abi bunun motoru bir nokta iki PureTech.
yüz otuz beygir, iki yüz otuz torka sahip.
yüz otuz beygir, iki yüz otuz.
E A T sekiz.
Bunun şeyi ne abi? Ee, hibrit değil bu araç.
yüzde yüz benzinli.
Yani trigger'i bunun lastik olan trigger.
Yağlı kayış var.
Yağlı kayış var. Ha, şimdi ben her şeyi net söylüyorum arkadaşlar. Sonra başıma ekşimeyin. Şimdi aracın gerçekten de şöyle kocaman. Lan abi ne kadar büyük bir araç bu ya.
Oldukça büyük.
Vallahi çok çok geniş araç.
Geniş hacimli.
Çok geniş araç arkadaş. Şimdi şunlar zaten elinizin altında abiler.
iToggle ekranımız var.
Klimayı açtı.
Ekranı kişiselleştirebiliriz.
Direkt
WhatsApp'ı, mesajı, telefonu, her şeyi kumanda edebiliriz.
her şeyi. Start stoplu falan.
Karşıdan yine koltuk otomatikman geriye aldı.
Bastın. Koltuk seni geri attı.
Şimdi abi şuranın diyorum şu tarafa mı kayması gerekiyordu aslında? Ne düşünüyorsun sen bu konuda? Şimdi şurası var ya.
Ya burada daha kolay.
Böyle da yani bu vites için.
Neden? Daha ulaşılabilir.
Vitesi için.
Ya o da neden? Kullanım kolaylığı sağlaması açısından.
Şimdi bu Ford Ford'un şöyle şeyi var ya. Hemen içeceği de yanına koymuş. Şu vitese damlarsa falan sorun problem çıkartır mı çıkartmaz mı diye alan yok, bunda değil bak.
Hayır, hayır, hayır. Niye çıkarsın?
Bak bununki yüksekti ama Ford Focus'larda söylüyorum.
Onu bilmiyorum.
Yani bu araç gerçekten de içi koskocaman yüz otuz beygir bir araç.
Bir de üç bin sekize bakalım.
üç bin sekiz. Bunun fiyatını bir öğrenelim abi. Net fiyatı ne bunun?
Şu anda nakit alım olursa bir dokuz yetmiş beş.
bir dokuz yüz yetmiş beş en full paketi.
Tabii yine aracın geliş kuruna göre, geliş tarihine göre yine fiyatında güncelleme yapılabilir.
Ha, duydunuz arkadaşlar. bir dokuz yüz yetmiş beş. Yanlışını açtın abi. Bu kumandadan da kapanıyor mu abi?
Kapanır.
Abi kumandadan kapanıyor.
Şuna bakalım. Yandaki aracımıza.
Şu üç bin sekize. Şimdi bu araçların abi bu kasayı değiştirdiler ya. Bu yeni kasa. Bunun bir elektriklisi var. Bir de hibrit turbo, turbosu var.
Hibrit. Bu hibrit olanı.
Hibrit turbosu olan bu.
Şuradan resmen kayda alalım. Hibrit. Hibrit.
Yani hibrit yazıyor. Yani bu bir nokta iki hibrit turbo motor.
Doğru.
Bu da yüz otuz sekiz beygir mi? yüz kırk mı?
yüz otuz altı bin.
yüz otuz altı mı? Abi bu yüz otuz altı sadece motorun gücü. Bir de hibritin gücü var. Onunla beraber yapmıyor mu?
Toplam hepsi dahil.
Hepsi dahil mi? Bunda da var yediği.
Tabii.
Arkası da güzel, büyük, geniş. Elektro, elektrikli değil bu. Bunun paketini abi.
Bunun G T olanı. Bu Allure. G T olsaydı karşıdaki olacak.
Ha, Allure. Allure yani allure. Yani dahası demek Fransızca abi. Allure, dahası.
Bunun da ekranına bakalım. yirmi bir inç kavisli ekranımız var. Oldukça şık bir tasarıma sahip.
Hoppa, dur bakayım bir geri bir gideyim. Kocaman bir dünya abi ya. Gerçekten de kocaman bir dünya. Abiler bastığınız zaman koskocaman bir ekran sizi karşılıyor. Motor şu an devreye girdi abi.
Ekranını yine farklı farklı çekebiliriz.
Şu müziği bir kısayım. Şimdi ekranı değiştirmek sol taraftan değiştiriyorsunuz abi.
Sol taraf. Sinyal kolunun üzerinde.
Şimdi araç ilk çalıştığında yirmi saniye kadar size bir motor sesi verir abiler. Ondan sonra tam yağlanma motora geçtiği zaman kesinlikle ve kesinlikle size hiçbir ses vermiyor.
Hadi Mustafa abi. Ben çocuklara ben söyledim. Arayacaklar
Direksiyonu bayağı bir çok güzel. G T'lerin direksiyonu gibi ufak bir direksiyonu var bunun. Şimdi abiler
Burak'taymış araba.
bu araç gerçekten de hani takdire şayan bir araç. Şimdi ben alacaksanız bunun bu hibrit versiyonunu seçin abi.
Tamam. Tamam. Tamam.
Motorla ilgili herhangi bir sorunuz, probleminiz olmasın. Şurada vites e, aksamları burada abi. Görüyor musunuz? Tam karşınızda start stop'un hemen yanında. Buradan çık çık yapıp geçebilirsiniz. Yani sunroofunuz da var. Koltuğunuz da gerçekten kaliteli, güzel. Hani G T ile karıştırmayın. Koltuklar farklı.
Şimdi şurada şöyle kapaklı bir saklama alanınız var. Şöyle çektiğiniz zaman açılıyor. Gerçekten büyük bir ortam burası. Bayağı bir büyük. Şurada şeyleriniz var. Burada saklama alanlarınız gerçekten çok fazla. Zaten bu üç bin sekizlerin özelliği bu baba. Her tarafı saklama alanı. Gerçekten de her tarafı saklama alanı. Şu an ekran. Şimdi bunların bir de elektriklileri var abiler. Şimdi kapatalım arabayı da şey yapmayalım. Ses falan fazla çıkmasın. Gerçekten de tam aile arabası. Şu an koltuğu kendime doğru bir ayarlayayım. Bir de arkadaki mesafeyi ölçelim abi. Arkadaki mesafe nedir? Şimdi şu direksiyon. Heh. Direksiyon zaten şöyle abi. Kendime doğru ayarladım. Bir de arkaya bakalım mesafeye. Ne çıkacak mesafe? Hem buraya üç kişi rahatlıkla oturabilir abi. Gerçekten rahatlıkla oturabilir. Gerçekten de oturabilir. Şimdi kapıları, bunların asfalt sesi biraz geçirgenliği olabilir arkadaşlar. Ama biliyorsunuz bunlar Avrupa standartlarına göre üretildiği için bu araçlar, bu araçlar hani kötü araçlar değil. Özellikle de hibrit olanları on numara beş yıldızdır. beş yıldız yani. Hani gözünüz arkada kalmaz bu araçlarda. üç silindir. üç silindir işte. O kafamı karıştırıyor benim.
Karışmasın.
Karışmasın mı?
Karışmasın.
<laughs> Bu araçlarda abi garantisi ne kadar bunların?
üç yıl.
üç yıl garanti veriyor arkadaşlar.
Artı iki yıl daha uzatabiliriz. beş.
beş yıl. O uzatma parayla mı oluyor?
Tabii. Ekstra ücret.
Ekstra ücret yani beş yıl garanti veriyor. Başka ne göstereceğin abi? Bir de bunların bu elektrikleri var abi. Şimdi bunu bu bunun fiyatı ne abi?
Elektrikli şu anda yok. Bunun fiyatı şu anda bugün olursa bir dokuz yüz altmış.
bir dokuz yüz altmış yani bugün olursa diyor abi şu Aloha paket. Bunun G T'sinin
G T hemen ortadaki olan var. Elimizde bir tane beyazımız kaldı.
evet
iki milyon üç yüz bin nakit alımda.
iki milyon üç yüz bin nakit alımda abiler. G T'sinin de fiyatı var. Şimdi elinde elektrikli yokmuş. Abi bu elektriklilerden biraz bir indirim falan söz konusu. İnternetten görüyorum ben.
Tabii tabii.
Ne var bu indirimlerde?
yüzde onluk baremde kalırsa şu anda Allure'ler var. Rakam olarak bir sekiz yüz elli.
bir sekiz yüz elli Aloha paket. Şimdi şu elektrikli mi abi?
Bu üç yüz sekiz.
üç yüz sekiz elektrikli mi?
Bir de üç bin sekizler vardı elektrikli olan.
Yok, bu üç yüz sekiz elektrikli mi?
Bu elektriksiz.
Elektrikli.
Elektrikli.
Bunların menzili ne abi?
dört yüz.
dört yüz kilometre. Yani yüzde yirmi ile yüzde seksen arasını mı kullanıyor?
Yok, yüzde yüzünü kullanabiliriz. yüzde doksana kadar.
dört yüz kilometre menzilli elektrikli. Şimdi bu bir de G T herhalde.
En dolusu tek tip geliyor, G T modeli.
Ha, tek tip gelir bunlar. Şimdi abiler koltuklar da on numara beş yıldız. Hani bu biraz da bayan arabası gibi mi abi?
Biraz daha genç.
Biraz daha genç diyor. Hani burada ayrım yapmıyorlar. Bayan ya da erkek falan diye ayrım yapmıyorlar arkadaşlar ama hani üç yüz sekizin bu, bu renkleri diyeyim artık. Bu renkleri biraz bayan andırıyor. Niye?
Yo, Olivin yeşil.
Güzel bir yer.
Yani bilemiyorum. Her neyse. Başka neyin var abi elinde?
Bugünlük <laughs> bu kadar.
<laughs> Video az. <laughs> Olmaz o. <laughs> Abi gel bir de şu iki bin sekize bakalım ya.
Anahtarını git.
Arkadaşlar iki bin şimdi bakın. Bu ben video çekmeye başladığımda ilk etaplarda, ilk başlarda her zaman söyledim. üç silindirli motorlar abiler biraz kuşkuyla yaklaşın. Şimdi şu aracın hibrit olanını alabiliyorsanız, G T hibrit olanını alabiliyorsanız baba on numara beş yıldızdır bu araç bak ha. Şimdi tam yerden de yüksek, içi de geniş, geniş aileler için bagajı on numara beş yıldız. Hani olabilir ama şimdi yağlı kayış baba, bir insan ister istemez çekiniyor, korkuyor. Yani gerçekten korkuyor insan, korkmuyor değil. Bu da iki bin sekiz abiler. Bu elektrikli mi? Bakalım. Elektrikli mi abi bu?
Yok, benzin.
Benzin mi? Bunların sıfırlar satılıyor mu ya benzin?
Tabii tabii benzinli G T olan modelimiz.
Allah Allah. bir iki bu da mı yağlı kayış?
Evet.
Güzel. Şimdi ben bunun ikinci ellerini görüyorum genelde. İkinci elde çok satılıyor bu araçlar.
Sirkülasyon oldukça hızlı.
Bayağı hızlı bu araçlarda. Bunların fiyatları ne abi?
Bunda şu anda nakit alımda bir milyon yedi yüz altmış binden yardımcı olabiliriz.
bir milyon yedi yüz altmış bin lira.
Evet.
Sıfırları.
Sıfır.
Abi ikinci ellerini bir altı yüze falan satıyorlar. Yani sıfırını almak iki bin yirmi dört bunlar?
iki bin yirmi beş sıfır almak daha mantıklı.
yirmi beş. Daha mantıklı. Şimdi zaten piyasayı öyle bir duruma getirdiler ki sıfır almak daha mantıklı.
Tabii yani sıfır daha ucuz, ikinci el daha pahalı.
Niye böyle oldu abi ya? İkinci elle sıfırın arasında elli bin lira var.
Kampanyanın olmasından dolayı. Tabii.
elli bin lira fark var.
Tabii. Bir de ilk ruhsat sahibi kendiniz oluyorsunuz.
Abi, abi koltuğa bak baba. on numara beş yıldız koltuğu var abiler. Ekranda on numara. Güzel. Hani abi bunlarda hibrit var mı?
Bunlarda yüzde yüz elektriklimiz var.
Hibrit yok değil mi?
Hı hı.
Onların menzilleri ne kadar abi elektrikleri?
Elektrikli olursa yüz ve yüz on beş K W'mız var. yüz K W'lık olan üç yüz otuz beş, yüz on beş K W'lık olan dört yüz kilometre menzile sahip.
dört yüz kilometre. Duydunuz arkadaşlar. Fiyatını da söyledi abi size. Hani Yusuf abi çekiyor. Seni göstermiyorum abi. Çekinti yapma.
Yok.
Şimdi abiyle biz geçen hafta sözleşmiştik. Gelip abi senin videonu çekeceğim demiştim. O da gel demişti. Geldim. Şimdi tam molanı da hiba ettim benim için.
Sıkıntı yok. Her zaman başımız üstünde yerim var.
Babasın baba. Abi yörük dediğin zaman o orada duracağım. Vallahi baba on numara. Arkadaşlar şu an ellerinde olan araçlar size gösterdik. Diğer araçlar ellerinde olmayan araçlar da var.
Hafta içi yine tekrar bir daha çekimimiz olur.
Öyle mi diyorsun? Hafta içi tekrar uğrayacağız.
Yaparım.
Gördüğünüz gibi burayı tadilat yapıyorlar. Adamlar atmışlar Citroen'in içerisine. Ü- üvey evlat gibi. <laughs> Görüşürüz abi, teşekkür ederim. Üvey evlat gibi adamlar Citroen'in içerisinde çekine çekine çalışıyorlar. on numara beş yıldız adam görüyorsunuz.
Abiler bu ticariler falan hani fazla da adam hani yardımcı oluyor diyerekten fazla üstüne gitmeyelim. Adamı işinden etmeyelim abiler. on beş dakikadır benden video çekiyor burada. Çok teşekkür ederim kendisine. Şimdi abiler bu araçlarda Peugeot'un benim bak önerim şu baba. Önerim şu. üç Dur şu kamerayı bir çevireyim. üç silindir araç alırken özellikle de özellikle içindeki triggerinin demir olmasına, kayış olmamasına, yağlı kayış olmamasına dikkat edin. Şimdi benim özellikle de özellikle üstüne basa basa söylediğim konu bu. Şimdi bazı bu yağlı kayış kullanan arkadaşlar her zaman şunu söylüyorlar. Aa bunun garantisi var, bir şey olsa garantiden çevriliyor bilmem ne falan fıstık. Duyduğumuz, gördüğümüz sizin olsun arkadaşlar. İşinizi garantiye alın. Garanti dışında iş yapmayın. Hani garantiyle yapın. Şimdi bakın şu iki bin sekizin fiyatı gerçekten uygun. Şimdi sıfır araçlar içerisinde ben piyasayı bildiğim için, bütün sıfır araçların fiyatlarını aşağı yukarı bildiğim için fiyatı uygun. Şimdi üç bin sekizin fiyatı abi, üç bin sekizin fiyatı hani iki milyon üç yüz bin lira full paketi iki milyon üç yüz bin lira baba. Hani bu araç için iyi mi kötü mü? Siz onun yorumunu siz yapın. Ben size sıfır araçların bütün videolarını çekiyorum abi. Sıfır araçların bütün şeylerini gösteriyorum. Şimdi Peugeot eski Peugeot değil. O aman Allah'ın emri. Ama ama işinizi garantiye alın kardeşim benim. Garantiye alın. Şimdi bu yağlı kayışlı araçların şikayetleri çok. Bak bunu göz önünde bulundurun. Şimdi adam hem yardımcı oluyor hem de adamın aracını şey yapma abi diyebilirsiniz. Ben abicim lafın arkasında bir adamım. Hani öyle yalandır, dolandır, şudur budur. Hani adam gitti işine gitti de. Yalandır, dolandır o bende yok. Abi neysem oyum ben. Ben değişmem. Şimdi ne uğraşacağım babaya? İşte şu hakiki yağsını bul. Kendi servisine götür. Bilmem ne. Ondan sonra aç yağ kapağını bir bak bakalım bir kayış şişti mi şişmedi mi? Lan niye uğraşacağım ben bundan? Niye uğraşayım ben bundan? Anladınız mı? Bir ton para vereceğim bir de uğraşacağım. Böyle bir saçmalık olur mu? Onun için diyorum arkadaşlar hani aracın tipine, içine, dışına bakıp da yanmayın. Ufacık bir sorun problemi çıksa ondan sonra yan ağla dön ağla. Yani olmuyor mu bunlar? Oluyor. İşinizi garantiye alın arkadaşlar. Özellikle de özellikle bu bir nokta iki PureTech motor alacaksanız hibrit olmasına özen gösterin. Hibrit. Onların hani sibop kapakları biraz daha bir farklı. Onların hani hibrit araç zaten sürat aracı değil abiler. Bakın bunu iyi bilin. Hibrit aracı hani şehir içerisinde hibriti kullan diyor. Şehir dışına çıktığın zaman da motoru kullan. Hani eğer bu motoru çok hızlı, çok aksiyonlu, ne bileyim ben böyle agresif kullanırsam bu aracı, bu araç sana hani sadece araç değil her şey problem çıkartır. Normal kullan, yavaş kullan, hani değerini bil aracın. Şimdi bu araçların ömürleri bence ne kadar arkadaşlar? Fransız bir arkadaşımla bunu ben konuştuk.
Hibrit araçları değil de bu yağlı kayışlı araçları konuştuk abiler. Şimdi bir ömür biçmiyor arkadaş. Orada Fransa'da çalışan bu Peugeot'un bayisinde çalışan bir arkadaşım var benim. Bir ömür biçmiyor ama diyor Fransa'da bir nokta iki yağlı kayış alan çok az diyor. Çok az. Genelde hibrit araç alıyorlar ama dizeli çok soruyorlar. Anladınız olayı? Fransa'da şu an Peugeot dizel araç satıyor abiler. Çok satıyor. Citroen dizel araç satıyor. Çok satıyor. Şu an zaten Avrupa'nın araç satış grafiğine şöyle bakarsanız en önde abiler benzin geliyor. Benzin turbo. Sonra dizeller geliyor. Elektrikler üçüncü sıraya düştü. Hani bunu diyorlar işte ne bileyim ben daha önceden elektrikli kullananlara şöyle para veriyorlar da yardım ediyorlar da falan, on yardım kesince düştü falan. Yok abi, ne alakası var ya? iki bin üç bin euro yardım veriyor diyerekten öyle şey mi olur? Yok, öyle bir şey değil. İnsanlar elektrikli arabadan biraz tiksindi diyebilirim. Tiksindirdi çünkü uzun yollarda altı yüz kilometre menzil sunan araç uzun yolda iki yüz elli üç yüz kilometre menzil gidebiliyorsun. yüz yirmi yüz otuz öteye geçtiğin zaman bittin. Hani yüzü geçtiğin zaman bittin diyeyim. Şimdi hani gelin vakit kaybetmeyeyim arkadaşlar. Şu Citroen'e kaldığımız yerden devam edelim. Çok teşekkür ederim abiye. Şimdi burada arkadaşlar Ford, Citroen, Peugeot ve Volkswagen'e girdim. Tayron'u da çek, çekmeye başladım abiler. İki tane araç getirmişler. İkisi de satılmış. Kapısını açmıyorlar. Pecesini açmıyorlar. Kızdırdılar beni. Çıktım gittim abi, ne yapayım. Hadi devam edelim arkadaşlar. Şimdi bir sonraki video Citroen videosu olacak değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler dilerim. Sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın değerli yoldaşlar. Bir de şunu da hatırlatayım size. Bu videolar arkadaşlar tavsiye videosu değildir. Fikir videosu değildir. Bu videolar kesinlikle ve kesinlikle şunu alın bunu satın videosu değildir. Bilgi amaçlı bunları size paylaşıyorum.